Didim Akbük'ten saygılarımı, sevgilerimi yolluyorum. Remzi Ünaldı. Güzel bir site içinde iki yüz metre arsası olan, müstakil, geniş bir bahçesi olan bir villa tanıtımı var. Satılık afişi olan yer. Ön tarafında villamızın bu gördüğünüz zeytinlik bahçesi gibi, bak her taraf böyle. Burası ortak kullanımı dostlar. Fiyatını da baştan söyleyeyim. üç milyon altı yüz ciddi pazarlığımız mevcut dostlar. Bu bahçe bize ait. Ben ilk önce şöyle bir etrafı göstermek istiyorum. Tüm montalaması yapılmış. Bakın işçilik çok harika yapılmış. Bir insan elinin değdiğini düşünün buraya. Kendine göre böyle ağaçlar, yeşillik, yeşerttiğini düşünün artık. Çok güzel bir yer. Zaten önümüz açık. Denize burası bir kilometre. Yürüyüş mesafesinde diyelim artık. İşçiliği çok güzel yapılmış. Veranda, iki taraflı veranda. İki taraflı veranda, çok geniş bir veranda alanımız mevcut. Burası da bizim bahçemiz. Burası da bize ait. Komşumuz cam balkondan çevirmiş burayı. Yıllarınızın yorgunluğunu dindirebileceğiniz çok güzel bir yaşam alanı sizi bekliyor. Fiyatını tekrar ediyorum. üç milyon altı yüz ciddi pazarımızda mevcut. Ön tarafında bir bahçesi, balkonu, iki tane banyosu, tuvaleti, işçilik yapılmış, masrafların tamamı yapılmış güzel bir villadan bahsediyorum. Karşımızda, ben tabii ki kapıyı açık bıraktım böyle. Karşımızda banyomuz mevcut. Tuvaletimiz, klozetimiz. Merdiven altını depo yapmışlar. Sol tarafımızda ayrı mutfak gibi böyle bir mutfağımız. İşçilik yapılmış, masraflar yapılmış, tadilatı yapılmış. Tabii ki buraların yaşları zaten biliyorsunuz Türkiye'deki genelde hep sitelerin yaşları on sekiz yıldan en genci on sekiz yaşında. Burası yirmi, on sekiz yirmi yaşlarında güzel bir site. İçinde güzel bir yer. Bakın şuraya bir insan elinin şöyle elini değdi. Bakın karşı zaten bakın ya komşumuz ne yapmış? O kadar güzel yapmış. Burası da aynı şekilde yapmış. Ya da siz burada ha benim bahçem olsun önünde. Yeşillik olsun. Zeytin ağaçları içinde olsun. Çam ağaçlarının kokusunu, enerjisini alayım diyorsanız burası çok güzel dostlar. Sadece özel eşyanı alıp gelip yaşamaya başlayacaksın. Şimdi artık bir üst katımıza çıkalım. Bir üst katımızı tanımaya başlayalım. Bir üst katımızın sağında Lavabomuz, klozetimiz, yine bir duşumuz. Şimdi dostlar, biliyorsunuz sahillerde daireler, yazlıklarda dairelerin odaları normal oluyor. Burası on metre civarında bir odamız, yatak odamız. Burası daha büyük, geniş, burası rahat, güzel. Çift kişilik yatağı falan her şeysinden çok güzel olabilecek şekilde. Etraf yemyeşil dostlar. Burada da balkonumuz var. Şu etrafın güzelliğini görüyorsunuz. Bakarsan bağ olur, bakmazsan dağ olur hesabı. Ya bahçeye bir el atsanız harika bir yaşam alanı. Remzi Ünaldı.